Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hemen zombi. Daha çok zombi. Abo! Yapım T adlı virüsün bütün dünya ele geçirmesi ve başrolümüzün ta bütün insanları ele geçiren bir virüs, zombileri yapan bir virüs. Aha da bu kadını yapamamış. Bunlar patronlar diyor ki hacı biz dünyayı ele geçireceğiz. Kendimiz yok edelim, kendimiz kazanalım mantığında ilerliyorlar. Neyse az gidiyorlar, uz gidiyorlar. Bizim başrol insanlar görüyor ve Raccoon City şehrine hoş geldiniz <laughs> diyorlar. Neyse ölenler oluyor. Bazıları patates, bazıları gübre derken bizim abla tak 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 başrol abla sıkarak herkesi haşet ediyor. İkinci filmden tanıdığımız Carlos abi, siz izlediyseniz izlemişsinizdir umarım. Ben izledim. Carlos abi ve gidiyorlar. Birkaç takım, bir abla da ekibi kuruyorlar. Kargalar zombi. Her şey zombi. Köpekler zombi. Bizim kötü abi, kötü doktor ikide bir patrona atar gider. Hacı ben kendime zıptıcık yapacağım diyor ve hakikaten zıptıcık oluyor. Sonra bizim başrol boss'la kapışır. Bu arada çok hızlıca yapmak istiyorum çünkü 2 dakikalık videom var, o yüzden. İki boss kavga, sonra patara kütüre, sonra da bitti. Bu film benim için, bu yapım benim için kısa bir video. Benim için 4 hitli filmdir.